Hazreti Mehdi aleyhisselam şahsı manevi değildir, şahıstır.
Ben Mehdi'nin bir şahıs falan gibi bu şekilde ortaya çıkacağını düşünmüyorum. Ben Mehdi'nin bir şahıs falan gibi bu şekilde ortaya çıkacağını düşünmüyorum.
Bediüzzaman Hazretleri Doçent Doktor Ensar Nişancı'ya cevap veriyor. Bundan sonra gelecek Mehdi Resul'ün, yani benden sonra gelecek Hazreti Mehdi aleyhisselamın şahsının temsil ettiği kutsi cemaatin şahsı manevisinin üç vazifesi olduğu, yani Hazreti Mehdi aleyhisselam, Hazreti Mehdi aleyhisselamın bizzat başında bulunduğu talebeleri ve Mehdi aleyhisselam ve talebelerinden meydana gelen şahs-ı manevinin üç vazifesi olacak. Bunların imanı kurtarmak, tüm insanların imanına vesile olmak, Hilafet-i Muhammediye ünvanıyla şeair-i İslamiye'yi ihya etmek, bütün İslam aleminin manevi lideri olarak İslam ahlakının yaşanmasına, yani dünyaya hakim olmasına vesile olmak ve inkılabat-ı zamaniye, zamana bağlı olarak meydana gelen değişimler ile çok ahkam-ı Kur'aniyenin ve şeriat-ı Muhammediye'nin kanunlarının, Kur'an ahlakının ve hükümlerinin bir derece tadile uğramasıyla, tam anlamıyla yaşanmıyor olmasıyla, o zat bu vazife-i uzmayı yapmaya çalışır. Yani Hazreti Mehdi aleyhisselam bu üç büyük vazifeyi birden yerine getirir. Gerçi her asırda hidayet edici bir nevi Mehdi ve müceddit geliyor ve gelmiş. Fakat her biri üç vazifeden birisini bir cihette yapması itibarıyla ahir zamanın büyük Mehdisi ünvanını almamışlar. Yani her yüzyılda bir nevi Mehdi, müceddit gelmiştir ve bu zatlar bu vazifelerden birini bir yönüyle yapmışlardır. Ama ahir zamanın büyük Mehdisi bu üç büyük görevi birden yapacak. İkincisi, ahir zamanın o büyük şahsı Âl-i Beyt'ten olacak. Yani Hazreti Mehdi aleyhisselam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olacaktır. Bu durumda Doçent Doktor Ensar Nişancı'nın şu sorulara cevap vermesi gerekmektedir. bir. Bundan sonra gelecek Mehdi Resul'ün ifadesinde bir şahs-ı maneviden mi bir şahıstan mı bahsedilmektedir? Açıkça bir zattan, bir şahıstan bahsedilmektedir. iki. Bediüzzaman Mehdi Ali Resul'ün neyi temsil ettiğini bildirmiştir. Kutsi cemaatinin şahs-ı manevisini, yani Hazreti Mehdi aleyhisselam Kutsi cemaatinin başında bizzat bulunacak. üç. Bediüzzaman Kutsi cemaatin şahs-ı manevisini kimin temsil ettiğini bildirmiştir. Hazreti Mehdi'nin. dört. Zat kelimesinin anlamı nedir? Bir şahıs, bir kişi anlamındadır. beş. Zat demek şahs-ı manevi demek midir? Hayır, değildir.
altı. Büyük şahıs ifadesinin manası nedir? Kişi zat manasındadır. yedi. Büyük şahıs denildiğinde şahs-ı maneviden mi bahsedilmektedir? Hayır, bir şahıstan bahsedilmektedir. sekiz. Üç büyük görevi birden yapacak kimdir? Bir şahıs olan Hazreti Mehdi aleyhisselam ve temsil ettiği cemaati bir arada yapacaktır. dokuz. Âl-i Beyt'ten olmak ne demektir? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olmak, seyit olmak demektir. on. Şahs-ı manevinin seyit olması söz konusu olabilir mi? Hayır, olamaz. Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur'da Mehdiyeti anlatırken hiçbir zaman Mehdi'nin şahs-ı manevi olarak geleceğini söylememiştir. Tam tersine Üstadımız altmış üç ayrı yerde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın o zat, o, gelecek şahıs, beklenilen zat gibi sözlerle şahıs olduğunu açık ve net ifade etmiştir. Üstadımızın hiç böyle bir beyanı olmadığı halde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın şahsı manevi olacağını iddia edenler, şahsı manevi kavramı sanki sadece bu yüzyıla aitmiş gibi davranarak da büyük bir yanılgıya düşmektedirler. Her peygamber döneminde peygamberlerle birlikte, her devirde mücedditlerle birlikte cemaatleri ve bundan meydana gelen şahs-ı manevisi bulunmuştur. Hazreti İbrahim'in de, Hazreti Musa'nın da, İmam Rabbani Hazretlerinin de, Abdülkadir Geylani Hazretlerinin de cemaati ve şahs-ı manevisi olmuştur. Örneğin, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı onun şahsı manevisini oluşturmuştur. Fakat bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin varlığı şartı ile oluşmuştur. Dolayısıyla ahir zamanda da Hazreti Mehdi aleyhisselamın cemaati ve şahs-ı manevisi olacak ama Hazreti Mehdi aleyhisselam da bizzat cemaatinin ve şahs-ı manevisinin başında bulunacaktır.